Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Kastamonu yöresine ait karıştırma yemeği yapıyoruz. Yoğurma kabına sekiz su bardağı un alalım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve su yardımıyla güzel bir hamur elde edelim. Hamurumuzu iyice yoğuralım. Yoğurduğumuz hamuru küçük mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Ayırdığımız bezeleri oklava yardımıyla tava büyüklüğünde açalım. Yufkalarımızı önceden ısıtmış olduğumuz tavada önlü arkalı kurutmadan güzelce pişirelim. Pişen yufkalarımızı rulo şeklinde yapalım ve bıçak yardımıyla gördüğünüz şekilde dilimleyelim ve bütün yufkalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Yufkalarımız hazır. Şimdi yemeğimizi pişirelim. Tenceremize bir miktar sıvı yağ ekleyelim. Önceden doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekleyelim ve kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekleyelim ve bir miktar kavuralım. Kavrulan salçamıza önceden haşlamış olduğumuz barbunyaları ekleyelim. Ve daha önce haşlamış olduğumuz etini ve suyunu da ekleyelim. Bu şekilde bir süre pişirelim. Pişmiş olan yemeğimize bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve bir çay kaşığı dolusu karabiber ekleyelim. Ve bir iki dakika daha pişirdikten sonra altını kapatalım. Yemeğimiz, yemeğimiz servise hazır. Daha önce hazırlamış olduğumuz yufkaları tabağımıza koyalım. Ve yemeğimizden üzerine suyuyla birlikte ilave edelim. Yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.